Herkese merhaba. Hepinize mucizevi bir akşam diliyorum. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Başka neler mümkün? Yine birlikteyiz. Bu akşam yine <laughs> Altın Halka Şifa aktarımım var. Hoş geliyorsunuz canlar. Birazcık geciktim. Türkan Cebesoy, hoş geldiniz. Türkan Hanımcığım, Aysel Hanım, Hakan Bey, Özlem Hanım. Hepiniz hoş geliyorsunuz. Ela Hanım. Emine Kaygısız giydik canımsın. Merhaba, selamlar. Ağaçların esintileri Haluk Bey, hoş geldiniz. Sevgili öğrencilerim burada. Harikasınız. Seviyorum sizleri, biliyorsunuz. Aysel Hanımcığım. Selamlar güzel mucizem demiş. Sizlere de selamlar, sevgiler olsun. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Pınar'ım hoş geldin. Pınar Şira, Meral Yılmaz hoş geldiniz. Türkan Hanım ne demiş? İyi akşamlar, şifa gecemiz, mucize ötesi. Evet, bugün çok güzel olacak canlar. Harika bir akış olacak. Hissiyatı önceden geliyor zaten böyle özel geceleri. Bu gece de çok güzel olacak. Enerji çok güzel. Akış çok güzel bugün. Ağaçların esintileri merhaba canımsın. Haluk Bey ne demiş? Mükemmel ötesi mucizevi programlar, kıymet abidesi, <laughs> öğretici. <laughs> Haluk Bey <laughs> çok teşekkür ederim. Yine çok naziksiniz. Mesude Gülcemal İpek Silleli hoş geldiniz. Seviyorum sizleri. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Kai Henriksen. <laughs> Hoş geldiniz. Miracle Love, Gizem Ertelice, Kübra Hanım sanırım. Sibel Hanım, İpek Hanım. Çok teşekkür ederim. Çok güzelsin canım benim. <laughs> Pınar'cığım çok teşekkür ederim. Canımsın. Gülay Sözen, Zade Hanım, Yasemin Hanımcığım, Ulukaya, Şerife. Aa, canım benim. Şerifem de burada. Şerife Ulukaya canımsın. Nilgün Hanım, Sibel Hanım. Niyet edip çıksak <laughs> nasıl olur? Daha sonra izleyin. Eğer zamanlı olmayanlar varsa daha sonra izleyebilirsiniz. Ben bunları kodluyorum. Kodladığım için bir yıl sonra da olsa izleseniz, şifalanmanız gerekiyorsa Yaradan'ın izniyle şifalanmanıza niyet ediyorum her zaman.
Nurten Hanımcığım merhaba. Hale Hanım hoş geldiniz. Evet canlar. 2 dakika sonra başlayacağım. Altın halka şifa aktarımı yapacağım. Bu esnada koşulsuz sevgi aktarımı da yapmayı seçiyorum bu akşamda. Aynı zamanda çakra dengeleme çalışması da ekliyorum bu akşam. İçimden geldi. Hepsini birlikte yapmayı seçiyorum. Zaten çakra dengelemeyi neredeyse her seferinde yapıyorum. Sizin şifalanmanız için. Meridyen çakra dengeleme çalışmasını hep yapıyorum neredeyse. Ama bugün de koşulsuz sevgi enerjisini aktive edeceğim bu alanda. Koşulsuz sevgi enerjisi de ay çok güzel, çok muhteşem. O da bu alanda aktive olsun bugün. Ay sarılar da çok güzel oldu. Bir anda sarı giymeye karar verdim. Arkamda da sarı desenli yaşam çiçeği tablom var. Bu Sevda hocamın tablosuydu. Ama o da çok güzel. Monkey Eyes geldi. Hale Hanım harika demiş. Bundan daha iyi nasıl olur demiş. Türkan Cebesoy. Kalpleri ben de size yolluyorum. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Şimdi tanıdıklarınız varsa, rahatsızlıkları varsa, işte vertigosu olabilir, egzaması olabilir, panik atağı, herhangi bir rahatsızlığı, sıkıntısı olan tanıdıklarınız varsa haber verin. Altın halka şifa aktarımı yapılacak biraz sonra diye. Bence söyleyin. Onlar da nasiplensinler. Bugün çok güzel ve özel bir gece olacak. Onların da şifalanmasına niyet edelim. Mumumu yaktım burada. Mumumla birlikte, mumum da sarı. Bu akşamın rengi sarı oldu. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Hale Hanım demiş zaten çok yakışmış sarılar demiş. Çok teşekkür ediyorum. Bir anda sarı giymek aklıma geldi. Hepsi birbirine uydu. Dalya Dilek Erol hoş geldiniz. Cansu Hanım, Elvan Hanım, Sevgi Hanım. Pek çok arkadaşımız katılıyor şu anda. Sevgiler Can demiş. Sevgiler selamlar olsun. Çok güzel bir enerji akışı olacak canlar. Sizler de hepiniz niyet edeceksiniz. Yaradan'ın ve yüksek benliğimizin izniyle altın halka şifa enerjisini sevgiyle kabul ediyoruz diye niyetlenip uzanabilirsiniz. Öncesinde bir bardak su alın yanınıza, yarısını yudumlayın için şifa niyetine. Diğer kalan yarısını da şifalanma bittikten sonra içebilirsiniz canlar.
Yani yarısını, suyun yarısını önce içiyoruz. Yarısını da daha şifa bittikten sonra içebiliriz. Uzanmanızı tavsiye ediyorum. Eğer uzanmanız için bir sakınca yoksa uzanırsanız ellerinizi şöyle yana koyarsanız enerji çok daha güzel ve kolay akacaktır bedeninizde. Sevgiyle olsun. Çok güzel bir akşam bu akşam. Müziğimi ayarladım. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Bu yayını her zaman olduğu gibi YouTube kanalımda oraya ekleyeceğim ve istediğiniz zaman girip izleyebilirsiniz. Biliyorsunuz yayınlarımın hiçbirini silmiyorum. Hepsini katkı olması için sizler için kaydediyorum her seferinde. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Bir iki kere silindi Instagram'da. Onun dışındaki bütün yayınlarımı YouTube kanalımda Sbara Fadime Yılmaz sayfamda bulabilirsiniz. Dalya Dilek Erol ne yazmış? 10 kişi bayanlar ile birlikte dinliyoruz can parçam demiş. Wow, bundan <laughs> mucize nasıl olur? Çok mutlu oldum. Hepiniz niyetlenin ve sularınızı yanınıza alın o zaman. Şeref Bey sevgiyle kabul ediyorum demiş. Banu Hanım hoş geldiniz. Harikasınız. Tanıdıklarınıza haber verdiyseniz yavaş yavaş başlayalım. Müziğimi ayarlayacağım. Minimum 12 dakika şifa aktarımı yapacağım. Bazen 15, 17, 18 dakika sürebiliyor akışa göre. Ben akışı takip ediyorum açıkçası, dakikaya bakmıyorum. Elimdeki enerjinin yoğunluğuna bakıyorum. Elimde enerji yoğunsa devam ediyorum. Enerji hafiflediyse bitiriyorum. Kendim takip ediyorum. Yani algıma geldiği şekilde. Zaten birden bütüne en yüce katkıyı seçtiğim için olması gereken en güzel şekilde oluyor. Canlar en en güzel. Ay bugün çok acayip içimde bir coşku, bir acayip bir mutluluk var. Çok mutluyum. Böyle nasıl diyeyim, sanki böyle çok güzel bir şey olacak o derece yani. Yani sanki güzel bir olayın müjdecisi gibi bir hissiyat var içimde. Bir heyecan, bir mutluluk, bir coşku var. Bu coşkunun size de geçmesini niyet ediyorum sevgiyle. Sizlere de geçsin. En güzel şekilde sizlere de şifa enerjisi olarak aksın. Koşulsuz sevgi enerjisi olarak alanlarınıza aksın. Ben buna niyet ettim ve de gerçek olsun ve de öyledir canlar. Şimdi açıyorum müziği, o zaman başlıyoruz. Ay çok büyük bir coşku var içimde. <laughs> Ay çok acayip bir şey. Çok seviyorum sizi. İyi ki varsınız. İyi ki buradayız. İyi ki birlikteyiz şu anda.
Halen bütüne katkı olsun demiş. Aynı heyecan, mutluluk, huzur var demiş. Türkan Cebesoy canımsın ya. Seçil Hanımcığım gelmiş. Hoş geldiniz. Şimdi başlıyoruz Cemile Hanımcığım. 1-2 dakika için hemen başlatıyorum. Şifa olsun hepinize. Sorularınız olursa canlar bittikten sonra, yani şifamız bittikten sonra bana sorabilirsiniz. Hadi bakalım o zaman müziğimi açayım. Başlayalım. Evet, Sbara Fadime Yılmaz kanalıyla aktarılan Altın Halka Şifa enerjisini Yaradanımın ve yüksek benliğimin izniyle sevgiyle kabul ediyorum diyebilirsiniz. Uzanıp gözlerinizi kapatıp bu güzel enerjinin akışına kendinizi bırakabilirsiniz canlar. Sizi seviyorum.
Evet canlar, birden bütüne katkı olsun. Evet, şifa aktarımız tamamlandı. Yavaş yavaş bu alana dönüp gözlerinizi açabilirsiniz canlar. Kalan suyunuzu yudumlayabilirsiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Öğrencilerimin çoğu burada. Herkes hoş geldi. O kadar çok kişi gelmiş ki. Hoş geldiniz canlar. Evet. Yavaş yavaş bu alana dönüp gözlerinizi açabilirsiniz. Hepinize birden bütüne şifa olsun, katkı olsun. Çok güzel, çok saf, duru bir enerji aktı. Daha ötesi için neler mümkün. Hepinize şifa olsun. Allah sizden de razı olsun Sema Hanımcığım. Ağaçların esintileri. Nermin Hanım teşekkür ederim. Harikaydı demiş. Karmalıcı hoş geldin canım benim. Türkan Hanım hocam çalışmadan çıkmak istemedim. Ruhum resmen dans etti. Emeğine sağlık demiş. Şifa olsun canım benim. Nilgün Hanım teşekkürler demiş. Lale Hanım da teşekkür etmiş. Fatma Hanım bire bütüne katkı oldu. Çok şükür. Teşekkür ederim demiş.
Kai Henriksen de kalpler göndermiş. Çok teşekkür ederim. Şirin Hanımcığım hoş geldiniz. Allah razı olsun Sbara Hanım demiş. Kübra Hanım sanırım. Berna Çavuşoğlu hoş geldiniz. Nermin Hanım ne demiş? Eşimle hemen katıldık. Çok güzel ve kuvvetliydi demiş. Ay çok mutlu oldum. İrem Aydın ne demiş? Pamuk gibi olduk. <laughs> Ay çok güzel. Dalya Dilek Erol, burada olan canlara selam var. Çok teşekkür ederim can parçam demiş. <laughs> Hepinize selamlar, sevgiler. 10 kişi bir araya gelmişler. Ne mutlu, ne güzel. Hale Hanım muhteşem, muhteşemdi. İstemsiz gözyaşları, bol esneme teşekkür ederim. Ay ne güzel şifa olmuş. Bundan daha muhteşem nasıl olur demiş Dalya Dilek Erol. Ağaçların esintileri, yeşil elbiseli hamile bir kadın geldi gözümün önüne demiş. <laughs> Ay bundan daha mucizevi nasıl olur? Haluk Bey teşekkür ederim üstadım. Muhteşem ötesiydi demiş. Şifa olmuş. Buradaki herkese çalıştım bu arada. Onu söyleyeyim. İsim vermeden buradaki kim varsa katılan, şu anda niyet eden, isteyen, seçen herkes için aktive ettim enerjiyi. Meral Hanım emeğinize sağlık demiş. Çok teşekkür ederim. Mide bulantısı, baş ağrısı varsa bol bol su için arınma belirtileri bunlar. İpek Hanım vallahi zor döndüm bu vallahi bu alana zor döndüm demiş. Ellerim yandı yine, teşekkür ediyorum demiş İpek Hanımcığım. Cansın Hanım teşekkürler demiş. Şifa olsun. Şeref Bey çok teşekkür ediyorum. Katkınız katlanarak dönsün. Allah razı olsun, helal edin, şifa oldu demiş Fatma Hanım. Çok mutlu oldum Fatma Hanımcığım. Şifamız olsun, Allah razı olsun, güzel ruh demiş. La Ferhatcan. Sevgi Hanımcığım teşekkür ediyorum. Birden bütüne katkı olmasına niyetlendim ve de öyledir çok şükür. Dalya Dilek Erol, içimde lotus çiçeği açıldı, muhteşemdi. Teşekkürler, sevgiler. Acaba neden açıldı? Altın Halka öğrencilerim bilir onun niye açıldığını. <laughs> Lotus çiçeğiyle ilgili bir bilgi geldi bize de son zamanlarda Dalya Hanımcığım. Lotus çiçeği açıldı demek, çok güzel. Altın halkaya son gelen beden proseslerinde lotus çiçeği de var. Nurten Hanım çocuklarımla katıldım. Evren size teşekkür eder demiş. Çocukların katılması çok hoşuma gidiyor zaten. Fatma Sema Çelik çok düzenli katılamasam da ellerimdeki egzama azaldı, sevgiler demiş. Ay ben bunu çekmeliyim.
Çok mutlu oldum. Pınar'cığım mucizevi de eline yüreğine sağlık demiş. Canım benim Pınar Şira. Gılar teşekkürler demiş. Harikasınız. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Bu yayınlara katılarak bedenindeki rahatsızlıkları geçenler oldu. İşte omzunu oynatamayanlar oynatmaya başladı. Ayağının üzerine oturamayanlar, bükemeyenler, dizini bükemeyenler. İşte bunun gibi birçok rahatsızlık, işte huzursuz bacak sendromu, aklınıza ne gelirse herhangi bir rahatsızlığınızda şifaya niyet ederek uzanıp altın halka şifasını bedeninizde aktif olmasını isteyebilirsiniz. Bu şifa çalışmalarını tekrar tekrar izleyebilirsiniz ya da uzanıp şifayı kabul edebilirsiniz canlar. Ne güzel, harikasınız. Çok mutlu oldum. Çok güzel haberler bunlar. Bundan daha mucizevi nasıl olur? Bugünkü şifa gecemiz de çok güzeldi. Akış çok güzeldi. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum canlar. Bu akşam da burada tamamlıyoruz. Hepinizi çok çok öpüyorum. Mucizevi bir gece diliyorum. Hepinize şifa olsun. Birden bütüne katkı olsun. Hoşça kalın.